Evet. Burası Celal Köyü'nün okulu. Gençler, selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Evet, ta bak şeyden geldim. Kocaeli'den geldim. İstanbul Kocaeli. Ha? Nasılsınız? İyi misiniz? Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz hocam? Efendim? Hayırdır? Böyle bir çekeyim dedim. Bu bizim 78 yılında burayı boşalttık biz. Buradan gittik. Burada bizim şeylerimiz var. Mezarlıkta ablam var. Dayılarım var. Bibilerim var. Hepsi burada yatıyorlar. Onların işte bir okuyalım, ziyaretine geldik. Böyle de bir çekeyim dedim. Sizler nasılsınız kızlar, iyi misiniz?
İyi.
İyi dersler dilerim. Ders yapıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, son haftamız.
Son haftamız.
Önümüzdeki hafta bitiyor zaten.
Ne güzel. Allah kolaylık versin diyorum.
Öğrenciler de az gelmiş.
İnşallah. Olsun.
Okuyoruz bazen de.
Ne kadar gelmişse. Peki. Tamam hocam. Görüşürüz inşallah. Hayırlı günler dilerim. Şimdi burası da Celal Köyü alt baştan şose ve ortası böyle. Evet. İdris dayımların ev. Biraz yukarısı Kazım dayımların. İşte bu kadar küçük bir köy ama insanın böyle ciğerini yakan, özlemini artıran, özlem ateşini alevleyen bir köy. Şimdi ablamın mezarına bir arayayım. Bakayım ablamın mezarını bulabilecek miyim?